otuz dakikadan herkese merhabalar. Ben Ece Maat. otuz dakikaya araştırma masası diyerek başlıyoruz.
Geleceğin yatırımlarına yön veren Akbank Yatırım Hizmetleri sunar.
Çağlar, hoş geldin yayına. Bugün bize altın tarafına dair notlarını aktaracaksın. Neler var nokta, notlarında, sana bırakıyorum sözü.
Evet Ece, aslında e, belki bize çok kısa bir süre önce gibi e, geliyor olabilir ya da çok uzun e, zaman geçti denilebilir üzerinden ama iki bin yirmilere malum salgınla başlamıştık ve e, salgının üzerinden e, şu anda içinde bulunduğumuz zaman dilimi itibariyle kabaca beş yıl geçmek üzere. E, tabii bu beş yılın içerisinde sadece salgın ve e, salgına ilişkin onun çevresinde gerçekleşen olaylar sığmadı. E, saymaya kalksak zaten muhtemelen e, bir günümüzü alır ama e, iki bin yirmiler aslında e, ons altının e, iki bin yirmilere girmeden önce belki trendini başlatabiliriz ama e, iki bin on ila yirmi arasındaki bunu küresel izlenen para politikalarına, küresel ekonomik görünüme de bağlayabiliriz. Biraz daha farklı bir serencamını sundu. Benim sık sık kullandığım bir grafik bu. İlk etapta iki bin yirmilere nasıl başladığımızı hatırlatmak. İkinci etapta da özellikle değerli izleyicilerimizin şöyle iki bin yirmi ikinin sonundan itibaren görebileceği o yukarı yönlü seyrin devamını bu yıla ilişkin bir miktarda revize eden kurumlar var. Onlara ilişkin bir takım doneler sunmak istiyorum. Neden iki bin onlarla iki bin yirmiler arasındaki profil farklılığı diye bir şeyden söz ediyoruz? Aslında güvenli liman algısı diye alıştığımız bir unsur ons altın ve bu noktada da hisse senedi piyasalarına daha çok dikkatlerin yoğunlaştığı dönemlerde bir nevi aralara girerdi ama özellikle salgının hayatımıza girmesiyle özellikle o yılın tam ortasında öncelikle iki bin doları aştığı bir dönem var. Sık sık söylüyoruz, altının kaderi ciddi anlamda iki bin yirmi üç iki bin yirmi dörtte değişti diye ki şurada iki bin yirmi dört yılının aslında profilini değerli izleyicilerimiz net biçimde grafikte görebilir. iki bin doları aşması sonrası iki bin yirmi yılında çok da bir hikayesi yoktu aslında. Özellikle gram altın ya da T L bazlı altın unsurlarına dikkatle bakanlar belki çok fazla değişimden söz edebilir ama ons altından ziyade dolar T L bizi daha çok ilgilendiren konumda orada. iki bin yirmi üçün başlarına gelene kadar da bu iki bin doları aşması hikayesini çok da revize eden bir açıkçası hikayesi yoktu. Ama iki bin yirmi üç yılının sonuna doğru öncelikle bir bin sekiz yüz dolarlara çekilmesi ki iki bin yirmi ikinin sonunda da bin altı yüz dolarlara çekilmişti. iki bin yirmi üç yılını iki bin yüz dolara yaklaşarak tamamlamıştı. Ama geçtiğimiz yıl bin dokuz yüz dolardan başlayan yükselişini öncelikle iki bin dört yüz dolara, yılın sonuna doğru da şurada gördüğümüz Ekim seviyesi kabaca iki bin sekiz yüz dolara taşıdı ve en nihayetinde de burada kalamasa da iki bin altı yüz dolar, hatta şu an işte son iki üç haftada en çok telaffuz ettiğimiz rakam iki bin altı yüz elli dolarlar burada sürdürüyor. Farklı kurumların bu yıl altınla ilgili ağırlıkla altının şu iki bin yirmi dörtte gördüğümüz ivmesini devam ettiremeyeceğine dönük görüşleri var. Hatta üç bin dolar hedefi çok uzun süreli Goldman'ın, onu iki bin yirmi altıya öteledi. Ama azınlıkta da olsa bazı kurumların da bazı stratejistlerin de altında bu yıl içerisindeki belirsizlikler, Trump dönemi vesaire gibi etmenlerle iki bin yirmi dört kadar olmasa da yukarı yönlü ivmesini sürdüreceğine dair notları var. Şu an tabii ki yılın ve ayın çok başlarındayız, yeni yılın ve iki bin yirmi beşlere, yani iki bin yirmilerin ikinci yarısına geçiyoruz. Bu noktada da altınla ilgili bir açıkçası sene başından bakış açısı sunmaya çalıştık. Bakalım zaman dilimi ve bu yıl bize neler getirecek.
Teşekkür ediyoruz Çağlar aktardıkların için.
Geleceğin yatırımlarına yön veren Akbank Yatırım Hizmetleri sundu.
Ve oyun sektörü diyerek devam edeceğiz. Stüdyoda konuğum Joy Game kurucu ortağı Burak Gözalan var. Hoş geldiniz Burak Bey yayınımıza.
Hoş bulduk Ece.
Şimdi oyun sektörünü çokça konuşuyoruz, işte büyüdüğünü konuşuyoruz. Özellikle mesela pandemi döneminde çok büyüdü diye biliyorum. Ama rakamlarla geldiğimiz noktayı biraz bize aktarırsanız sevinirim. Yani oyun sektörünün büyüklüğü ne oldu? Önce dünyada hem küreselde hem de belki Türkiye'de ne noktadayız, o tarafa da değinirsiniz.
Ya rakamları söyleyince böyle kulağa çok kolay geliyor aslında ama e, oyun sektörü iki bin yirmi üç yılını yaklaşık yüz seksen dört milyar dolar büyüklükle kapadı. Yani yüz seksen dört milyar biraz önce söylediğim gibi böyle kolay ağızdan çıkıyor ama baktığınızda tüm dünya müzik ve e, sinema sektörünün toplamından daha büyük bir sektörden bahsediyoruz. Bu yılda yani iki bin yirmi dörtte yaklaşık tabii rakamlar açıklanmadı şu anda ama e, iki yüz on iki yüz on beş milyar dolar civarında kapama, kapaması bekleniyor. E, ve her yılda bileşik bir şekilde ortalama yüzde on civarında artışla iki bin otuz otuz birlerde de beş yüz milyar dolara varacak bir sektörden bahsediyoruz. Yani aslında iki bin otuzda pek bir şey kalmadı. Yani yeni yıla girdik. Ocağın ortasındayız şu anda.
Evet.
<laughs> iki bin yirmi beşteyiz. beş yıl sonra, altı yıl sonradan bahsediyorum. beş yüz milyar dolarlık bir sektörden bahsediyoruz.
E, bu sektörün yaklaşık e, yüzde elli ikisi, elli üçü gibi diyebilirim mobil oyun sektörünün yarattığı bir ciro. Geri kalan e, rakamlar ise konsol ve P C oyunları arasında bölüşülüyor. Yaklaşık birbirine yakınlar ama konsol P C e, sektöründen daha büyük.
Hı hı.
Yani üç ana dikeyde yükselen yaklaşık beş e, şu an için yani iki yüz milyar dolarlık bir sektörden bahsediyoruz. Türkiye bunun neresinde? E, Türkiye aslında e, tekil başarı olarak çok başarılı bir pozisyonlamada ama dünyada yirminci ülkeyiz diyebilirim. on sekiz yirmi arasında değişiyor Türkiye'nin yarattığı oyun sektörüne e, katma değer.
Ee, biz yirminci sıradayız dediniz. İlk sıralarda e, hangi ülkeler yer alıyor?
Tabii Amerika başta geliyor ama aslında birçok sektörde Amerika başta gelirken oyun sektöründe işler biraz değişik. Ee, Uzak Doğu oyun sektöründe bütün cironun yaklaşık yarısını yaratıyor. Uzak Doğu'nun lideri de Çin.
Hmm.
Yani Çin'in en büyük oyun firması, aslında dünyanın en büyük oyun firmasının yine net rakam olduğu için paylaşayım. Ee, iki bin yirmi üç e, cirosu yaklaşık seksen iki milyar dolar. Tek başına bir oyun firmasından bahsediyorum. Ya bunu da şöyle bak, kafanıza daha rahat otursun, kafanıza daha rahat otursun diye söyleyeyim.
Oldukça evet. Karşılaştırınca neredeyse yarısı gibi.
Bu oyun firmasının cirosunu Türkiye'deki hadi en büyük kurumlarla karşılaştıralım. Türkiye'nin iki bin yirmi üç sonu datasıyla karşılaştıralım. Ee, ilk on kurumunun toplamı yaklaşık yüz on bir milyar falan.
Ee, Peki şimdi Asya tarafından bahsettiniz.
Evet.
Ee, Geçtiğimiz e, aylarda Kore'de de e, sanıyorum ki e, bir tane fuar vardı.
Doğru. Kasım ayında Kore'de. Evet.
Siz orada da bulundunuz.
Evet.
Oradaki izlenimlerinizi de merak ediyorum. Yani bu e, sektör e, nasıl dönüşüyor? Var mı yenilikler, yeni trendler bu anlamda?
Şimdi bir kere A I'ın her sektörde e, bıraktığı iz gibi oyun sektöründe de çok büyük e, etkisi var değişim anlamında baktığınızda ki birçok sektörde hani endişe duyuluyor A I'dan, birçok sektör çalışanının işinin yerini alacağı konuşulurken oyun sektörünün tam tersi bir efekti var yapay zekanın. E, bütün alanlarını boost ediyor. Yani e, ilerlemesi için çok pozitif yönde etki yapıyor. Biz de kurum olarak da yaklaşık dört yıldır bizim A I departmanımız var bu arada. Bu konuda çok erken hareket etmiş olan bir yapıyız.
Hı hı.
Direkt sadece yönetime bağlı olarak çalışan bir departman ve Ar-Ge departmanı gibi çalışıyor. Bütün diğer departmanlarımız bu A I departmanından taleplerini iletiyorlar ve onlardan geliştirilmiş projeleri alıp kendileri işletiyorlar. Uzun süredir aslında çok ilgili bir şekilde çalışıyoruz. Kore izlenimlerimi şöyle aktarayım. G-Star, bu arada Kore'deki fuarın ismi, dünyanın en büyük üç dört fuarından, oyun fuarından bir tanesi. Biz de her yıl katılırız. Bu yıl hem katılımcı sayısı anlamında hem Özellikle Asya pazarının e, bu alandaki birçok e, driver sektörlerden biridir Asya pazarı. Gelişimi anlamında beni biraz şaşırttı. Geçmiş yıllara göre çok daha e, aktif ve çok daha büyük gördüm. E, ve bu tarafa da bayağı bir hani hem fikir olsun hem işbirliği olsun e, birçok e, akış sağladık açıkçası.
Hı hı.
Çünkü oyun sektörünün e, kurumsal liderleri de birkaç büyük oyuncu aslında Amerika pazarında, fakat Asya pazarından da çok büyük oyuncular gelmeye devam ediyor. Sadece oyun şirketi olarak bahsetmiyorum, teknoloji şirketi olarak bahsediyorum. Dolayısıyla bizim de e, Koreli ortağımızın olmasının da avantajıyla bu e, yeni büyük teknoloji firmalarının e, dünyanın bu tarafına, yani batı tarafına gelmesi konusunda bir köprü vazifesi kurmak üzerine birçok da işbirliği yaptık açıkçası.
Peki işbirliklerinden bahsetmişken aslında birazcık Türkiye'nin rekabet gücünü de konuşmak gerekirse, yani verdiğiniz rakam iki bin otuz yılında beş yüz milyar dolarlık bir büyüklüğe ulaşacağını söylediniz oyun sektörünün. Dolayısıyla yani beklenti en azından bu yönde. Dolayısıyla buradan daha fazla pay almak için belki de yani neler yapılması lazım? Türkiye'nin bu anlamda kendini daha geliştirmesi için hangi alanlarda eksiği var mesela?
Açıkçası bu soruya şöyle e, yanıt vermeye çalışayım. E, Türkiye birçok sektörde bakıldığında oyun sektöründe zaten halihazırda çok başarılı aslında.
Hı hı.
Yani çünkü e, başarıyı sadece e, yarattığınız e, revenue ile, ciro ile karşılaştırmamanız gerekiyor. O biraz ülkenin sosyoekonomik durumuyla da ilgili bir şey. Yani ülkenin sosyoekonomik durumuna göre harcama oranları arttığında bu sektörde yarattığınız ciro da artıyor. Fakat bizim başarımız e, yarattığımız oyunlardan geliyor açıkçası. Bugüne kadar zaten birden çok dünya çapında e, şirket satışı gerçekleşti.
Hı hı.
Bu rakamlar milyar doların üzerinde. Yenileri yolda geliyor. Yani bu alanda aslında Türkiye başarılı. Oyun üretme konusunda başarılı. Ama o ekonomik çıktıyı aslında ülkenin yarattığı ekonomi olarak bak, bakıldığı için hani sıralamada yirminci sıradayız diyebiliriz.
Hı.
E, biz de Joy Game olarak Türkiye'nin bu alandaki en başarılı şirketlerinden biriyiz. Eğer e, süreçlerimiz şu anda gayet yolunda devam etmekte, e, tamamladığımızda en büyük hedeflerimizden biri bu. iki bin yirmi beş yılında belki de Türkiye'nin halka açılan ilk oyun şirketi olacağız. Bunun peşinde e, şu anda bütün çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Var şu anda halka arz olma çalışmaları mı var şu anda?
Evet, devam ediyor şu anda çalışmalar. Tabii bunlar hepsi süreç bildiğiniz gibi. Bu sürecin olumlu sonuçlanması e, neticesinde e, iki bin yirmi beş yılında e, halka açılmayı ve bu alandaki ilk oyun, Türk oyun şirketi olmayı da e, hedefliyoruz.
Hı hı.
Ama yine sorunuza geri dönersem, e, biz Türkiye olarak aslında içerik üretimi konusunda çok başarılıyız. Zaten yarattığımız dizilerin, yani içeriksel olarak yarattığımız dizilerin dünyada başarısı da ortada.
Tabii.
E, oyun da aslında bir içerik. Yani sonuçta biz eğlence sektöründe çalışıyoruz. E, dizi sinema da bu sektörde, oyun da bu sektörde. Bu alanda ürettiğimiz içerikleri e, tüketiciye ulaşma konusunda başarılı bir ülkeyiz. E, yoğun çalışan bir ülkeyiz.
E, tutkulu bir ülkeyiz. Dolayısıyla e, oyun sektöründe bunlar çok önemli unsurlar. Teknolojik olarak da eğitim kurumlarının bu alana daha fazla e, yüzünü dönmesi ki bunu görüyoruz, bu çok sevindirici. Ekosistemin gelişmesine çok büyük e, fayda sağlıyor. Dolayısıyla şu anda yaklaşık beş yüzün üzerinde stüdyo var Türkiye'de oyun üretmekte olan. E, umarım iki bin yirmi beş ve iki bin yirmi altı Türkiye'nin bu alandaki e, yıldız yıllarından birileri olacak diye düşünüyorum.
Peki iki bin yirmi beş için, e, hani dediniz zaten dört yıldır, e, değil mi yanlış hatırlamıyorsam bir, e, A I, e, merkeziniz, departmanınız var. E, bir yandan Ar Ge tarafına da yatırım yapıyoruz dediniz. Sizin kendi şirketiniz adına iki bin yirmi beş için, e, halka arz dışında da hedefleriniz, e, nelerdir? Var mı yeni yatırımlar mesela?
Şöyle, e, e, hedefler birden çok tabii sizin de ifade ettiğiniz gibi ki en başında halka arz geliyor.
Hı hı.
E, iki daha büyük hedeften bahsedebilirim. Bir tanesi e, yarattığımız oyunların, yani bizim bize ait olan stüdyolar ve çalıştığımız stüdyolar aracılığıyla yarattığımız oyunların dünya çapında başarıya ulaşması tabii ki. Bu her zamanki bizim normal iş hedefimiz. E, ve iki bin yirmi beşte gerçekten e, çok iyi datalara sahip birden çok e, oyunumuz var. Bu dolay, bu yüzden dolayı çok heyecanlıyız. Bir diğer konu e, uluslararası işbirlikleri. Yine sizin de ifade ettiğiniz gibi bunların başında teknoloji transferi de geliyor. Aynı zamanda bölgesel e, büyük işbirlikleri de geliyor. Yaklaşık iki yıldır üzerinde çalıştığımız bir proje var. E, Suudi Arabistan bölgesindeki Neom şehrinin e, tanıtımı ile ilgili çok büyük bir e, oyun projesini biz üstlendik. Ve e, bir terslik olmazsa iki bin yirmi beş yılının e, ilk kuartının sonunda bu oyunu da yayına alacağız tüm dünyada. Ve e, o bölgenin en büyük e, medya kuruluşu olan e, N B C ile beraber e, I P haklarına sahibiz. Bu da bize hem gurur veriyor bu kadar büyük bir işin iş ortağı olmak, hem de dünya çapında bu işi e, yayınlayacak olmak. E, açıkçası e, oyun alanındaki bu başarılara bir de teknoloji alanında da birkaç e, büyük imzayla e, taçlandırmak istiyoruz iki bin yirmi beşte.
Peki, e, biz de belki sonra tekrar sizle bunları konuşma fırsatı buluruz. E, bir de şunu sormak istiyorum. Biraz önce konuşurken hani eğitim tarafına dikkat çektiniz. O tarafı çokça önemsiyorum. Dolayısıyla şunu merak ediyorum. Ya bu hani konu teknoloji şirketleri olunca, konu A I olunca hep böyle bir nitelikli iş gücü probleminden de bahsediyoruz ya.
Evet.
E, siz şu anda ve hatta beyin göçü tarafında konuşuyoruz sıklıkla. Şu anda mesela sizin sektörde o anlamda durum nedir?
Şöyle, aslında oyun sektörü birden çok disiplinin bir arada çalıştığı bir sektör. Yani sadece yazılım yok, sadece design yok, sadece e, medya satın alma yok. Gerçekten altı yedi farklı dikeyde e, iş biriminin çalıştığı bir alan. Dolayısıyla aslında her birinin eğitim tarafında bir tabanı olması gerekiyor. Ama özellikle oyun ekosisteminin kapsayıcılığı altında odaklı bir eğitim verme konusuna ben değinmiştim.
Ee, birçok üniversitenin yaklaşık dört beş yıl önce başladığı bu alanda bölümler açma e, yaklaşımı giderek artıyor. Bu gerçekten sevindirici. Fakat e, bu sektörün şöyle de bir artı e, özelliği var. E, bizlerin hani alaylı dediğimiz, kendi kendini yetiştiren yazılımcılar, kendi kendini e, geliştiren bireylerin de kendine pozisyon bulabildiği ve e, iş gücüne katma, katma değer sağlayabildiği bir alanda çalışıyoruz aslında.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla her ne kadar ortada olunca konu, bu alandaki bireylerin kendini motive etmesi ve kişisel motivasyonla da bu alanda bir şeyler yapma imkanı var her zaman. Yani illa çok büyük yapılara gerek yok.
Hı hı.
Çok küçük yapılar da başarılı olabiliyor bu sektörde.
Peki, Joygame kurucu ortağı Burak Gözalan, çok teşekkür ediyorum programımıza katıldığınız için ve devam edeceğiz.
Ben teşekkür ederim.
İş ve sosyal güvenlik uzmanı İsmail Sevinç'le birlikteyiz. İsmail Bey, hoş geldiniz.
Hoş buldum, merhabalar Ece Hanım.
Ee, genel sağlık sigortası düzenlemesi kabul edildi. Sizden, e, detayları rica edeceğiz. Neler içeriyor düzenleme?
Evet, aslında G S S düzenlemesi, yani genel sağlık sigortası iki bin on ikiden beri var. Mecliste yeni bir kanun teklifi vardı. Orada sosyal güvenlik uygulamalarıyla ilgili konulardan bir tanesinde G S S ile ilgili bir dönem borcunun affedilmesiydi. Ama tabii bu şey anlaşıldı. G S S borcu olanların tamamen affı diye. G S S borcu dediğimiz şey şu, yani siz e, şu an çalışıyorsunuz. Emekli, emekli ve e, bakmakla yükümlü olduğu kişiler var. Bunların tamamı genel sağlık hastanelere gittiği zaman tedavi olabiliyorlar. İlaç almak istediklerinde eczaneden alabiliyorlar. Bunlar da S G K tarafından e, ka- karşılanıyor. Tabii bu tanımlamaya uymayan, yani siz kendi sigortanız değilsiniz, yani kendinizin sigortası yok. Anne babanızdan yararlanmıyorsunuz. Yararlanmanız için on sekiz yaş altı ya da e, lise öğrenimi görüyorsanız işte yirmi yaşında olacaksınız ya da üniversite ise yirmi beş yaşını e, bitir, yirmi beş yaşından sonra yararlanamıyorsunuz. Bu koşullara uymayan kişilerse genel sağlık sigortasında şöyle yapmak zorunda. Bir gelir testi yaptıracak ya da gelir testi yaptırmayacağım derse de şu an için yedi yüz seksen T L vererekten e, sisteme kaydoluyorlar, sağlık sistemine otomatik olarak. Ayda yedi yüz seksen lira ödüyorlar. E, bunu eğer ben ya benim ailedeki gelirim düşük, bu kadar gelirim yok, asgari ücretin üçte birinden daha az fert başına gelir derseniz de, yani bu şu anda ne oldu? yedi bin altı yüz otuz sekiz lira falan oldu. Yani yedi bin üç yüz altmış sekiz lira olmuştur. Tamam, yedi bin üç yüz altmış sekiz lira oldu. Yani bunun altındaysa fert başına, kişi başı yedi bin üç yüz altmış sekiz liranın altındaysa da e, o zaman hiç para ödemiyorsunuz yedi yüz seksen lirayı da. Bu sosyal hizmetler, e, sosyal yardım e, Yardımlaşma Vakfı'nda oluyor. Yani Aile Bakanlığı'na bağlı. Orayı kaymakamlıklar bünyesinde çalışıyor. Oraya müracaat ediyorsunuz. Şimdi tabii inanılmaz bir G S S'de de böyle bir durum var. Yani yirmi beş yaşında ama bir bakıyor hastaneye gidemiyor. Borcunuz var. Neden? İşte sizin G S S'den birikmiş olan, ya ben hiç bilmiyorum, işte hastaneye gitme ihtiyacım duymadım diyor ama tabii biriken bir borcu oluşuyor. Şu an iptal edilen sadece iki bin on dört, yani iki bin yirmi, iki bin on beş öncesi, yani iki bin on dört ve öncesindeki borçları, ama sonrasındaki on yıl tabii iptal edilmedi. Bu özellikle zaman aşımına uğrayacak, uğraması sebebiyle aslında iptal edildi. Bunun çok bir e, ciddi bir anlamı yok vatandaş e, karşısında bir e, karşılığı aslında e, çok yok. Yani G S S borçları devam ediyor. Hatta şöyle bir şey var. Şu anda e, çok da bilinmiyor ama iki bin yirmi dört sonuna kadar G S S borcu da olsa kişilerin, bu saydığım kişilerin hastaneye gidip ücretsiz tedavi olabiliyordu. E, fakat bu uzatılmadı bakın iki bin yirmi beşte. Uzatılmayacağı şu anda anlaşılıyor. Önümüzdeki günlerde uzatılmazsa, çünkü normalde aralığın sonunda uzatılıyordu. Şu an G S S'den borcu olan kişi hastaneye gittiğinde bir muayene ücreti ödeyecek. Sağlık Bakanlığı'nın süt fiyatları üzerinden bir muayene ücreti var. Onu ödeyip muayene olabilecek ya da gidecek G S S borcunu e, kuruma e, ödemesi gerekiyor. Tabii bu kişiler çoğu da bundan da haberi olmayanlar oluyor. Yani nasıl? Yani hiç hastaneye gitmemiş oluyor. Böyle bir borç doğacağını da bilmiyor. Birden de tabii büyük sürprizler e, yaşadıkları oluyor. Şu andaki bir aftan ziyade zaman aşımına uğramış olan kısmı kurum talep etmekten vazgeçmiş oluyor. Yani iki bin on dört yılı ve öncesine ait e, borçları. E, bundan sonra e, ne olur? Yani bir af beklemek mümkün mü? Çok bir af e, olacağı benzemiyor. Hatta borçlu olduğunuz zaman hastaneye gidip tedavi olamıyorsunuz. Yalnızca on sekiz yaş altındaysanız, işte gebeyseniz e, ya da acil durum varsa ancak ücret ödemezsiniz. Ama şu an G S S borcunuz varsa hastaneye gittiğinizde ya borcunuzu ödeyeceksiniz ya da hastanede e, muayene ücreti ödeyip ilacı da yine e, paranızla almak durumundasınız. Onun için vatandaşların da hani bu konuya e, dikkat etmesi lazım genel sağlık sigortası anlamında.
İsmail Bey, bir de bir kısa şunu sormak istiyorum. Ee, aslında esnaf tarafında, Bağkur tarafında prim e, şartı ile ilgili e, dokuz binden yedi bin iki yüze inmesi bekleniyordu. Buna dair haberler yapılmıştı ama e, böyle bir düzenlemeye gidilmedi e, gibi gözüküyor. Sonrası için bu tarafta bir beklentiniz var mıdır?
Ya şu an aslında seçim öncesi evet bu yedi bin iki yüz günde vardı. üç bin altı yüz ek göstergenin genişletilmesine yönelik talepler ve sözler vardı ama benim anladığım kadarıyla yeni ekonomik e, program ya da planda bunların çok hızlı bir şekilde yeri olacağını zannetmiyorum. Yani dokuz bin günden yedi bin iki yüze düşmesi kısmen aslında e, kısmi bir şekilde ihtiyaç görüyordu. Bu talep de hani doğru düşebilirdi. E, dört A'lılar gibi aynı yedi bin iki yüz gün olabilirdi. Bunun bir katkısı vardı. Belli kişiler için daha yaygın bir katkısı var. Ee, hani e, burada tabii e, arada bin sekiz yüz gün, beş yıllık daha bir erken emekli olma şansı oluyordu. Bunu bekleyenler de vardı ama şu an böyle bir çalışma olduğunu bilmiyoruz. Bu konuda bir şey de yok. Ee, yani çıkacak veya şu tarihte çıkacak diye bir beyanat da yok. Öncesinde ama verilmiş bir söz var. Kanunda da böyle bir metin yok. Yani bununla ilgili bir e, herhangi bir şey yok. E, Bağkurların beklediği, hani burada tabii e, kendi primlerini kendileri ödedikleri için ekstra bir maliyet haline geliyor bu. Bunun için de hem böyle bir prim indirimi, yani prim gün sayısının azalmasını, hem de yapılandırmalar da ödeyecekleri primlerin faizlerinin ve ferya alacaklarının daha düşük olması beklentisi her zaman oluyor. Tabii bu konuda yenice bir çalışma olmadığını ben e, olduğunu bilmediğimi, e, olmadığını düşündüğümü söyleyebilirim.
Hı hı. E, prim günü demişken yaşlılık aylığı için de burada bir değişiklik oldu sanıyorum, değil mi? Oraya da bir kısa e, bir dakikalık bir vaktimiz kaldı ama.
Yani şöyle diyebiliriz, evet, engelliler açısından yaşlılık aylığı ile ilgili değişiklikler var ama oradaki asıl değişiklik şu engelliler açısından. E, engelli aylıklarında, aylık bağlama koşullarında e, aslında aylık bağlama koşulları değişti. Bunu şöyle diyebiliriz, yani engelliler daha önce e, ne yapıyordu? Vergi indiriminden yararlanma şeklinde, yani engelli raporları varsa hastaneden e, bunu Maliye Bakanlığı'na veriyorlardı. Yüzde kırkla üzerindeyse ne oluyordu? kırk ve üzerindeyse daha düşük koşullarda üç bin altı yüz günden dört bin küsur günden emekli olabiliyordu.
Evet.
Ama şu andaki uygulama şunu gerektirdi. Artık böyle olmayacak. Artık raporlar S G K'ya gelecek. S G K'da çalışma gücü kaybın var mı yok mu senin diye kurula sokacak.
Evet.
Kuruldaki incelemeler S G K'dakiler daha detaylı ve kendine göre, yönetmeliğe göre çok zorlu koşullar barındırıyor. Onun için engelli emekliliğinin bundan sonra Maliye Bakanlığı'ndaki mevcut durum gibi kolay olmayacağını rahat bir şekilde söyleyebilirim.
Peki İş ve Sosyal Güvenlik Uzmanı İsmail Sevinç, çok teşekkür ediyorum katkılarınız için diyelim ve otuz dakikayı böylelikle noktalıyoruz. on üç otuzda seans ortasında görüşmek dileğiyle.